Sosis Parti.
Parti.
Sos.
Challenge.
Taş, kağıt, makas.
Nice. yedi numara. Mayonez.
Üç numara.
Tombel. Sosis şişler.
Püskürtüyorum.
Çok güzel. Lütfen iyi bir tane.
Nutella. Bir numara.
Juicy Drop. Kielbasa. Bu gerçekten iyi.
Dilim acıyor.
Gidelim. Çilek reçeli.
Seçiyorum. Sekiz numara.
Patlayan şeker.
Pembe.
Sosis.
Limon aroması.
Tadı çok garip. İyi olan. Krema.
Lütfen. Ketçap.
Tatlı ve tuzlu.
İki, üç.
İki, üç. Çok yumuşak. Güzel ama dişlerim acıyor. <laughs> Deniz üzümleri. Av balık gibi. Krem şanti. Cheers. Lezzetli. Buz fincan. Bye bye.